Bu parçadan aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir? Ağaç yaş iken eğilir dedikleri gibi insanlar da genç iken bir biçime sokulabilir. Okuyamamış, cahil kalmış insanlar aslında doğdukları gibi büyümüş, kendileri için, toplumları için daha yararlı işler görecek biçime sokulmamış kimselerdir. O zaman açık seçik anlaşılır ki her şey ancak gençken öğreniliyor. İnsan bir biçime girerse ancak gençken giriyor. O devreyi bir kere kaçırdı mı gençken neyi öğrenmişse ancak onunla kalmaya mahkum oluyor. İnsanlar ancak yaşamlarının başlangıcında, yani gençken eğitilirse kendileri ve toplumları için yararlı olabilir. Metinde insanların gençken eğitilmesinin önemi üzerinde durulmuştur. Aynı zamanda eğitimli kişilerin kendileri ve toplumları için yararlı işler görecekleri de ifade edilmiştir. A şıkkı bu ifadeleri özetlediği için sorumuzun cevabıdır. Diğer şıkların neden olmadığına bakalım. Kişisel gelişim onun çok sayıda eser okumasına ve onları irdelemesine bağlıdır. Metinde çok sayıda eser okunmasından ve irdelenmesinden bahsedilmemektedir. Daha önce ele alınmış bir eğitim, insanın düşünce yapısında büyük değişimler gerçekleştirir. Gençken eğitilmekten bahsedilmiş olsa da düşünce yapısında büyük değişimlerin gerçekleşmesinden bahsedilmemiştir. Uzun süreli ve sürekli bir eğitim insanların kendilerini geliştirmelerini sağlayacaktır. Burada eğitimin şeklinden bahsedilmemiştir. Bu durumda cevabımız D şıkkı da olamaz. Elindeki değerlerin farkına varmamış kişiler eğilimlerinin de farkına varamazlar. Burada bir değer farkındalığından bahsedilmemektedir. Bu durumda cevabımız E şıkkı da olamaz. Cevabımız A şıkkıdır.